Merhabalar mucizevi canlar, güzel ruhlu insanlar, bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videoda 12 Kasım'la ilgili sohbet etmek istiyorum. Malumunuz 12 Kasım'da Türkiye genelinde bir deprem tatbikatı gerçekleştirilecek. Türkiye tarihinde ilk genel bir tatbikat bu. Bunun üzerinden de maalesef daha önce olduğu gibi yine korku frekansını ve korku enerjisini insanlara yaymaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, bu dünyada iki tip insanı yönetebilirsiniz. Birincisi aç olan insan, ikincisi de korkan insan. Korku insanın bütün bağışıklığını, enerjisini ve frekansını düşürür ve insanı savunmasız bırakır. Onun için hiçbir zaman korkmayın arkadaşlar. Tevekkül edin, Allah'a sığının. Yine tarihler vererek işte 12 Kasım'lı, 25 Kasım'lı ve daha birçok tarihler vererek insanlara korku enerjisini yaymaya çalışacaklar. Korkudan şeytan beslenir. Maalesef birçok sosyal medya platformlarında sözde kişisel gelişimciler olsun, işte bazı astrologlar olsun, sürekli canlı yayınlarında olsun, haber programlarında olsun, söyleşi programlarında olsun insanlara korku enerjisini empoze etmeye çalışıyorlar. Korku beraberinde öfkeyi, stresi ve gerginliği getirir. Bunlar da birçok hastalığın davetçisidir ve altyapısını oluşturur. Bizler müsaade ettiğimiz süre içerisinde bilinçaltı kapımızı açtığımız zaman o insanlar bizi kontrol etmeye ve yönetmeye başlarlar. Onun için kesinlikle bilinçaltınızı kimseye açmayın ve bu tür korku söylemlerine de kulak asmayın arkadaşlar. Onları kulak ardı edin. Olacak, konuşacaklar. Daha birçok tarihler vererek para kazanmaya çalışacaklar. Sizleri yönlendirmeye ve yönetmeye çalışacaklar. Şeytan ve avanelerine fırsat vermeyin arkadaşlar. Nasıl 8 Kasım'da herhangi bir şey olmadıysa da 12 Kasım'da da yine herhangi bir şey olmayacak. Çünkü bu dünyanın bir sahibi var ve o sahibinin kudretinin üzerinde de hiçbir başka kuvvet yoktur. Bu dünyanın düzenini ve sistemini kolay kolay hiç kimse bozamaz. Birçok Avrupa ülkeleri senelerdir zaten ülke genelinde bu ve benzeri tatbikatları gerçekleştiriyorlar. Yani biz teknoloji çağında yaşıyoruz. Teknoloji birçok alet ve edevatlara sahibiz. İnsanları deprem gibi, savaş gibi bir takım olaylara eğitmek ve alıştırmak demiyorum, eğitmek gerekiyor, bilinçlendirmek gerekiyor. Biz de ülke olarak bu imkanları kullanarak insanları olası bir durumda nasıl hareket etmesi gerektiğini aktarmak ve bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bizim de bilinçlenmemiz lazım. Nasıl hareket edeceğiz? Düzenli, disiplinli, sistemli bir şekilde insanların birbirine katkı sağlaması, katkı alması ve katkı vermesi gerekiyor. O yüzden 12 Kasım'la ilgili, 25 Kasım'la ilgili ve daha sonraki tarihlerde de korku frekansı yaymaya çalışan insanların söylemlerini çok fazla dinlemeyin, onlara kulak ardı edin. Bu insanlar daha önce sosyal medyalara çıktıklarında sözde kişisel gelişimcilerdi. Halen kişisel gelişimci diye söyleniyor. Astrolog diye konuşuyorlar. Bilmem ne uzmanı diye söyleniyorlar. Ama maalesef şöyle baktığımız zaman da insanları sürekli korku enerjisini empoze etmeye çalışıyorlar. Korkudan sadece şeytan beslenir arkadaşlar. Yüce Allah bizleri yarattı, yeryüzüne eşrefi mahlukat ve halifesi olarak gönderdi. Halifesi olarak göndermiş olduğu bir varlığı yeryüzünde hiçbir zaman sahipsiz bırakmaz. Bizim gözümüzle görmediğimiz, bize yardımcı olan o kadar çok güzel varlıklar var ki gönlünüz ferah olsun. 12 Kasım'da da 8 Kasım'da olduğu gibi, 25 Ekim'de olduğu gibi herhangi bir şey olmayacak. Evet, ay tutulmalarının ve güneş tutulmasının etkileri ve enerjileri üzerimizde devam ediyor. Bizler bunları daha önceki videolarımda da söylediğim gibi güzel duygu ve düşünceleri besleyerek kendimize faydalı ve yararlı bir duruma çevirebiliriz. Pozitif bir duruma çevirebiliriz. Zaten hali hazırda gergin bir ülkeyiz. Stresli bir ortamdan geçiyoruz. Stresli bir dönemden geçiyoruz. Bu tür korku frekanslarını kapıldığımız zaman da istenmeyen durumlar ortaya çıkabilir. Gönlünüz ferah olsun. Allah'a sığının, Allah'a güvenin. Allah'ın izniyle herhangi bir şey olmayacak. Bugün İtalya'sı, Hollanda'sı, Almanya'sı, Amerika'sı senelerdir bu tür tatbikatları gerçekleştiriyorlar. Evet, bir takım frekanslar, sinyaller verecekler. Bu sinyaller bizim kullanmış olduğumuz teknolojik aletlerin daha etkin ve daha uygun bir şekilde istenmeyen bir durum olduğunda ne gibi faydalı olacak, ne gibi eksiğimiz, açığımız olacak, onları nasıl tamamlayabiliriz, onları da ortaya çıkaracak. Zaten bizim kullanmış olduğumuz telefonlar bir takım radyasyon enerjisi etkisi veriyor. Ben birçok seanslarımda veya birçok konuşmalarımızda, sohbetlerimizde söylüyorum. Telefonlarınızı gece yatarken kendinizden 1,5 ila 2 metre arasında uzakta tutun. İnternetinizi, telefonunuzu kapatın. Yani telefonunuzu sadece alarm için kullanıyorsanız bir çalar saat alın, bir çalar saat kullanın. Evinizi, kapınızı, pecenizi keçeyle kapatmak, şeytani gücün yapmış olduğu planlardan herkesi koruyamazsınız. Yani kimin evine keçeyle kapatacaksınız, penceresini keçeyle saracaksınız? Kimin gücü buna yetebilir arkadaşlar? Kendi evinizi yaptınız. Annenizin, babanızın, kardeşinizin, teyzenizin, amcanızın, dayınızın evi ne olacak? O yüzden bunlar sadece bir komplo teorisi diyorum ben artık bunlara. Korku frekansını, korku enerjisini güçlendirmeye çalışıyorlar. İnsanlar ne kadar çok korkarsa onlar o kadar çok beslenirler, o kadar çok prim yaparlar. Korkudan şeytan ve avaneleri beslenir. Onlara fırsat ve imkan vermeyin. Telefonların yaymış olduğu Radyasyon enerjisinden korunmak için ben kısaca şöyle bir şey söyleyeyim size. İmkanınız var ise yün yorganla yatın, yün yastıkla yatın. Gün içerisinde toplamış olduğunuz radyasyon enerjisini o yün yorgan emer. Daha güzel, daha huzurlu bir uyku uyursunuz ve uyumuş olduğunuz uykuda da hem zihinsel hem bedensel hem de ruhsal olarak dinlenirsiniz. Gönlünüz ferah olsun arkadaşlar. 12 Kasım'da da sıcacık çayınızı alın. Dünyanın ve hayatın keyfini çıkarın. Işığın olduğu yerde karanlığın hükmü olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz.